Evet sayın değerli seyirciler, şu anda e, dediğim gibi Güney Kore Changwon şehrindeyiz. Changwon'un yani normal parklarından biri ama her parkta gördüğünüz gibi şöyle ayak terapi e, yerleri var.
Ama her parkta, yani ilginç olan her parkta, evet.
Her parkta, her park, her park. Yani bunu pek fazla bir yeni değil. Yani ayakların masaj yapması, ayakların belirli bölgelerin belirli bölgeye faydası olmasından ziyade adamlar ona göre yere böyle parkur yapmışlar.
Evet. Evet.
Nasıl yapıyorsun? Çok basit. Terliğini çıkarabilirsin.
Şimdi mi?
Efendime söyleyeyim, ee, çorapla gezebilirsin.
Evet.
Ha, burada böyle geziyorsun. Bu anda masaj oluyor yani. Senin kilondan burada masaj oluyor. Beynin açılıyor, gözün açılıyor, gözüne renk geliyor, kulakların iyi duymaya başlıyor. Efendime söyleyeyim, aklına yeni şeyler geliyor.
Ya şu anda sabah kaç, e, saat kaç?
Yedi buçuk. Yedi buçuk.
Saat yedi buçuk.
He.
Evet.
Bunu şöyle de gezebilirsin.
Biz bir saattir e, gezideyiz.
Yan, yan yan da gezebilirsin.
Evet.
Düz düz de gezebilirsin.
Ben sen git, ben de takip ediyorum seni.
Takip et beni. Burada böyle taşı seke seke geziyorsunuz.
<laughs>
Sektim sektim gezdim. Yani e, Nazlı Ceylan gibi kaçar. Seke seke çaydan geç.
Seke seke çaydan geçer, naza gelin ayağına bakar.
Ayağına tal hal.
Ne halı halı taş taş.
Taş.
<laughs> Yani
Evet, burada da gördüğünüz gibi balansı öğreniyorsunuz. Balans. Tamam mı? Burada da değişik bak. Taşlar değişik.
ay evet.
Birisi batıyor, birisi batmıyor, birisi...
Ay dün yürümeye çalıştım, gerçekten ayaklarıma çok battı.
Şimdi ben alıştığım için böyle ben aynı Hindistanlı bir şey, fakir gibi gezerim yani. İleride çivi serip öyle gezeceğim yani. Veyahut neydi, üç sene sonra burada kömürü, burada ateşi şey yapıp burada benim gezdiğimi görebilirsiniz yani.
O kadar ilerleyeceksin yani.
Ondan sonra tabii tabii.
Ay gerçekten şuranın güzelliğine bir bakın ya. Ah bunlar tek tek nasıl döşediler?
Bak burada böyle ayak e, tavafı yapabilirsiniz.
<laughs>
Tabii burası şey değil. Maske değil.
Ay, Mehmet, yani niyetini Kabe koy oraya.
He? Tabii değil.
Yani orası Kabe, işte tavaf, evet.
Evet. Burada da böyle şey, tekrar ayakları relax yapıyorsunuz.
He.
Ama mesela diyelim dört arkadaştan dört elementi bir araya koyup burada böyle sohbet de yapabilirsiniz.
Şimdi dört element sayalım.
Dört element neydi?
Su, hava, toprak, ateş, evet.
<laughs> Su, hava, toprak, ateş.
Ama belki de
Beşinci element var, onu da <laughs> lütfen uydurmayın.
<laughs> beşinci element yoktu. Benim bildiğim dört element.
Yok. <laughs> Evet, orada işte beş element diye, dört element diye arkadaşlarla sohbet de yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmasa bile e, Allah'ın dört istikametine göre otur, e, tefekkür et, ayaklarını masaj et, yani her şey var.
Yani dervişin fikri neyse zikri olabilir.
Aynen öyle.
O sizin fikrinize bağlı diyorsun böyle.
Evet, ama dediğim gibi bak, ablam şu anda alışmadığı için ayakkabıyla zor geziyor. Biz böyle yalın ayak gezeriz. Yani hiç umurumuzda olmaz.
Yani dün gerçekten gezdim ama <chuckles> mahvoldum.
Ama diyeceksin Mehmet neydi? Şu ana kadar ne oldu? Beynim açıldı. Kafaya bir şeyleri takmıyorum da. Ee, firmada daha performanslıyım. Kilo verdim. Fazla vermedim ama üç kilo verdim. Sağlıklı verdim.
Yok yok, maşallah iyisin.
Evet.
O neydi balkonun iki metre önden git.
Evet, sigarayı bıraktım bu anda. Teşekkür ederim kendime.
Evet.
Allah'a şükür. Bu da tahta. Bak elementi koymuş buraya. Tahta elementi. Gördün mü?
Bence de.
Suyumuz orada var. Ateşimiz yok. O da dediğim gibi ileride kömürde yürüdük mü dört elementi bir araya şey yapacağız.
Beşe çıkaracağız. <chuckles>
Evet.
Şimdi geri gidiyoruz. Aynı yola geldiğimiz zaman geri gidiyoruz.
Buradan böyle geri de gidebilirsin.
Evet.
Deli gibi dönebilirsin. Burada hatta ilerlettiğimi geri geri de gezebilirsin.
Ee, evet Mehmet, çok fark ettim.
Evet.
Burada çok geri geri gezen var. O geri geri gezmenin hikmeti.
Evet. Evet. Şimdi bunu size anlatayım bu geri geri gezmenin. Şimdi bizde millet geri geri gevezeliyor.
<chuckles>
<laughs> Bu insanlarda geri gitmenin hikmeti şu.
Biz bizdeki geri gitmenin neyi, e, yani anlamı neydi onu anlamadım pek.
Vücut olarak hı. Şimdi bizde millet geri geri gidiyor, beyin olarak geri gidiyor.
Geriliyor.
Bunlar vücut olarak geri gidiyorlar. Neden? Gördüğü hedefi başka bir e, bakı yani başka bir bakış açısı oluyor.
Bakış açısı.
Evet. İnsan değişir.
Hmm.
Mesela şimdi ben ileri gittim, şu ağaca yaklaşıyorum. Ağaca diyorum ki ne güzel. Ama geri gittiğimi tekrar ağacın büyüklüğünü görüyorsun.
Heh.
Bu şey olarak, beyin olarak ama vücut olarak da bunu gidip beyin idmanı vücut olarak da şimdi ileri gittiğimi burada kaslar şey olur, gelişir.
Geldi. Ha. Hmm. Bey, beyin idmanı yapıyor. Evet.
Geri gittiğimi bel kasları. Yani bel fıtık olan adam geri gidecek ömründe.
Evet, kalça, evet. Hmm.
Yani bel fıtığına karşı e, yani geri gidecek dediğin zaman bel fıtık adamlar beyinde geri gitmesin yani.
Bel fıtığı. Tavs- anladım. Hmm.
Yolda geri gitsin. <laughs> Çünkü biz <laughs> zaten geride kalmışız.
<chuckles>
Akıl olarak ileri gidelim, vücut olarak geri gidelim. <laughs> Teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar.
Şöyle bir tekrar yere endamını çekeyim, tamam.
E, endamımı çek.
<chuckles>
Düz mü gideyim, geri mi gideyim?
Geri geri gitmeye ça- Tamam bak burada yani görüyorsunuz hanım şey e, izleyicilerim görüyorsunuz.
Geri geri gideyim, evet. Bak geri geri gidiyoruz. Şimdi burada tabii geri geri balans biraz zor olduğu için Biz taşta yürüyelim.
Geziyorlar.
Of anam ah.
Spor yapıyorlar. Ba- park dolu.
Yandım.
<laughs> Yan.
Öldüm. Mahvoldum, yeter.
So, tamam.
Hı.
Bence de yeter. <clears throat> Şöyle.
Ağustos.
Şöyle bakalım. Evet.
Oh, tamam.
Sporlarını yapıyorlar.
Hadi yeter.
Diyete.